Sevgili herkes, bugün 310 metrekare arsa üzerine kurulu 4+1 tam müstakil havuzlu otoparklı, akıllı sistemli zemin katta bir adet yatak odası bulunan ayrı mutfak salonlu gerçekten çok güzel bir villayla karşınızdayız. Yavaş yavaş villayı gezelim. Şu an dışarıda gerçekten çok feci bir şekilde bir sıcaklık var. Ama bu villa birkaç tane müşterimiz vardı. Onlar bizden özellikle böyle ben gündüz havuz başında oturduğumda gölge olabilecek bir alan olsun demişlerdi. Onlara bir yer verdik. Buraya da şimdi bakıyorum, o benim aklımda kaldı. Burası da o konudan çok güzel. Sabah gün doğduğu zaman hemen doğu cephe bu tarafta. Gün doğduğu zaman havuz tarafına güneş geliyor. Bu alana güneş geliyor ama böyle saat 10'dan 11'den sonra artık villanın bu salon ve mutfağın ön tarafında, bu antre alanında, bu oturabilecek alanda yavaşça gölge olmaya başlıyor ve günün birçok kısmını bu alanda havuz başında geçirebiliyorsunuz. Bu da gerçekten çok önemli bir konum, çok önemli bir faktör, onu söyleyelim. Şimdi villamız köşe başı olduğu için çift cepheli. Dilerseniz aşağı taraftan otopark tarafından yaya olarak da giriş yapabilirsiniz veya aracınızı o tarafa bırakırsınız veya bu ön taraftan bu kapı vasıtasıyla içeri doğru giriş yaptığınız zaman direkt çelik kapıya doğru gidebiliyorsunuz. Bu da ayrı bir avantaj. Otoparkın havuzun yan tarafında olması çok güzel bir avantaj. Çünkü balıklama atladığınız zaman, havuza girdiğiniz zaman havuzun klorlu suyu arabanın üzerine gelmemiş oluyor. Kameraman, seni çok fazla dışarıda güneşte tutmak istemiyorum ama şu alanı bir gösterir misin? Çok fazla gitmeden o alanı göster. Orada bir yeşil alanımızın olduğunu söyle. O alan bizim çelik kapımıza doğru gidiyor. Ve bunun ekstrasında bahçede sulama sistemi mevcut ama dilerseniz buradan çeşmeden bahçenizi de sulayabiliyorsunuz. Güvenlik kamera sistemlerimizin bütün hepsi var. Bahçe duvarları gerçekten mahremiyet olarak çok yüksek. Normalde standartlarda biz biliyoruz. Bahçe duvarı 1 metre olması lazım. 1 metrenin üzerine de ortalama 25-30 santim bir yükseltme yapıyorlar. Buraya kadar geliyor ama burada ekstra bir 30 santim daha yükseltmişler. Mahremiyet olarak çok güzel. Yani yolda geçen birisi sizin evinizde havuz tarafını göremiyor. Burası dediğim gibi sizin bahçe terasınız. Bu alanda yukarıda bodrum güneş kırıcıları var. Bunlar böyle parçalı parçalı. Dilerseniz bunun üzerini kapatabiliyorsunuz. Havuz alanı ve otopark alanını gören güzel bir kamera sistemimiz burada var. Burada da ekstra boş bir alanımız var. Şu görmüş olduğunuz pencere bizim mutfağımızın servis penceresi. Direkt sular otopark tarafına ve diğer havuz tarafına gitmesin diye bir adet burada, bir adet de hemen çeşmenin dip tarafında iki adet süzgecimiz var. Oradan da bahçeyi yıkadığınız zaman sular da oradan gidiyor. Burada güzel bir şekilde otopark kapımız var. Gördüğüm üzere elektrik kablosu bırakmamışlar. Otomatik kapıyı burada yapamayız ama dilerseniz ana hattan kablo çekip buraya otomatik kapı koyulabilir. Aracınızı buraya koyabilirsiniz. Dilerseniz buranın üstünü kapatabilirsiniz. Böyle bir güzelliği var. Eğer ailenizde bir engelliniz ya da bir bebek arabası itirmek isterseniz burada güzel bir rampa, iki adet basamaktan bu tarafa doğru geliyorsunuz. Kameraman, dediğim gibi seni çok fazla güneşte tutmak istemiyorum. Bodrum güneş kırıcılarından içeri doğru biz yavaşça giriş sağlayalım, olur mu?
Gel. Gel, sen bizim için önemlisin. Sen önden geç. Benden çok seni seviyorlar zaten kamera şeyler, takipçiler. Şimdi geldik içeriye. İçerideki izolasyon gerçekten çok güzel. Zaten panjurlar falan vardı. Bunların hepsi kapalıydı. İçeri serindi ama biz kapıları açtıktan sonra da çok fazla sıcaklık olmadı. Zemin katta yatak odası olduğu için burada bir adet ortak kullanım WC banyomuz var. Burayı gösterir misin? Oldu da misafir, yani Didim'de evi olan bir eşiniz, dostunuz, arkadaşınız Didim'de havuza girmeye sizin yanınıza geldi. Yukarıdaki mahrem odalara çıkmamış oluyor. Buradan direkt ihtiyacını karşılıyorsun. Gel direkt buradan başlayalım. Zemin katta bir adet yatak odamız var. Yatak odamızın büyüklüğünü de seninle beraber hemen hesaplayalım. Odaların tamamında kat kalorifer tesisatının çıkışları mevcut. Klima çıkışlarımız mevcut. Klima çıkışlarının ekstrasında bu tarafa alamadık. Klima çıkışlarının ekstrasında TV çıkışlarımız da mevcut. Bunların hepsi büyük opsiyonlar. 2.80'e 4.45. 2.80'e 4.45 büyüklüğünde zemin katta bir yatak odamız. Burada hareket sensörümüz ve hemen üst tarafında duman sensörümüz, yangın duman sensörümüz var. Burada güzel bir ayakkabılığımız, portmantomuz ve depolama alanlarımız falan da burada mevcut. Şimdi burada bir ket altı kablosu var. Dilerseniz buraya ekstra bir led, ekstra bir aydınlatma çektirebiliyorsunuz. Bu görmüş olduğunuz dolap kapaklarının hepsi lakedir. Hani bunların hepsi ekstra bir işçiliktir, onları söyleyelim. Ve gel mutfağa doğru gel istersen. Mutfak güzel. Senin bu aralar tecrübe ettiğin bir tane villa vardı. En son bir kıymetli bir abine vermiştin. Hatırlıyorsun değil mi? Oraya kaç paradan vermiştiniz?
300 metrekare 20.
300 metrekare. Hadi takasla beraber takastaki rakamı saymazsak 20 milyon gibi bir rakama gitti. Hani takasın bugünkü güncel kuruna vursak 20-21 milyon gibi bir rakama gitti. Biz buranın fiyatını hızlı geçtik. Söylemedik değil mi başta? 19 milyon 500 bin TL buranın satış fiyatı var. Kusura bakmayın, normalde ben her videomda başta söylerim. 19 milyon 500 bin TL buranın satış fiyatı var. Şu anda pazarlıktan sonra da makul bir fiyat bence. Buranın metrekaresi 3.65'e 4.33, dolaplar da içinde. 3.65'e 4.33 dolaplar da içerisinde buranın metrekaresi. Artık buraya ocağınız, buraya davlumbazınız. Zaten burada öğütücü evyeniz bu yeni sistem olanlardan şu şekilde görüyorsunuz zaten, su açık olsaydı bunları ben size gösterebilirdim. Servis pencereniz, buzdolabınız, zaten mikrodalganız, fırınınız bu şekilde devam ediyor. Ve gerçekten alandan tasarruf edebilmek için burada güzel kayar bir kapınız var. Bu da çok güzel. Yavaşça gel kameraman. Yavaşça gel. Ve burada 25 metrekare veya 26 metrekare büyüklüğünde güzel bir salon alanımız mevcut. Ama ben sizin için havadan değil de güzel bir metrekare çalışmasını söyleyeyim. 4.85'e 6.30. 4.85'e 6.30 büyüklüğünde güzel bir burada ayrı mutfak salonumuz var.
Buraya dilediğiniz gibi bir 6 kişilik yemek masası, 2 tane üçlü, bir tane berjer. Buraya rahatla koyabilirsiniz. TV çalışma alanı gerçekten çok güzel. TV çıkışlarımız vesaire vesaire, bunların hepsi gerçekten çok güzel. Tavan led aydınlatmalarımız, orta avizemiz çok güzel. Ve onun dışında burada RGB bir ışık var. Evet, oradan direkt hani burada oturduğunuz zaman veya mutfakta oturduğunuz zaman havuza giren çoluk çocuğunuzu buradan izleyebiliyorsunuz. Burada RGB ışık sistemi koyulmuş. Şöyle gösterebilirim size. Dilerseniz bu şekilde, bu çok benim hoşuma giden bir şey değil ama dilerseniz bu şekilde kullanabilirsiniz. Veya o günkü modunuza göre burada 6 tane renk seçeneği var. Mavi, lacivert, pembe, yeşil, sarı ve kırmızı ve beyaz. 8 renkmiş. Direkt bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Hani direkt hızlı bir şekilde akıcı olarak bunların hepsini ayarlayabilirsiniz. Bunları da gösterebilirsiniz. Öyle söyleyeyim size. Çift kanatlı bir kapıdan içeri doğru girmiştik. Yavaş yavaş yukarı çıkalım, olur mu? Dakika kaçtayız?
7.
Ciddi misin? Çok konuşmuşuz. Hemen çıkalım. Bakın burada bir lazer var. Lazer bizim ayaklarımızı okuduğu için hemen buradan basamakları teker teker aydınlatıyor. Kameraman da yukarı doğru hızlı bir şekilde gelsin. Diğer odaları tanıtalım. Çok fazla uzatmayalım. Burada güzel bir orta hol alanı var. Gerçekten merdiven kova alanı burada çok güzel kullanılmış. Çok iyi seviyede. Şimdi burada aşağıda çamaşır makinemiz, üst tarafa kurutma makinesi koyabileceğiniz bir alan. Burada güzel 120 santimlik güzel bir 120 santimlik burada bir Hilton lavabo takımı. Burada havluluğunuz, yani depolama alanlarınız falan burada mevcut. Asma bir klozet Vitra'nın. Onun haricinde burada güzel bir duş var. Duş da çok güzel. Tezkan'ın duş başlığı var burada, yağmur duş başlığına kadar. İçeride kullanılan seramikler çok güzel. Kirlendiği ve kireç tuttuğu belli olmaz. Yani hanımlarda eğer takıntı varsa o takıntı çok fazla gözlerine çarpmaz. Dediğimiz gibi odaların tamamında kat kalorifer tesisatının çıkış sistemleri, TV çıkış sistemleri ve klimanın çıkış sistemleri mevcut. Onları da söyleyelim. Zaten burası bir alttaki odayla birebir aynı. 5 metreye 3.30. 5 metreye 3.30 bu odamızın büyüklüğü. Ondan sonra gel.
Diğer odadan 6 metrekare büyük.
Öyle mi? Olabilir. Üst kat çıkmalar var ya.
8 2 ile alt. Şey 4 2 ile alt.
Evet, doğru söylüyorsun. Burası 3.28'e 3.28'e 5 metre de burası var. Bakın bu şekilde bastığınız zaman otomatik açılır kapanır. Şimdi sen direkt başında beklemenize gerek yok. Bu şekilde bastığınız zaman otomatik açılır kapanır. Güzel panjur sistemimiz de burada mevcut. Odaların tamamında duman dedektörü mevcut. Sadece zemindeki oda değil, odaların tamamında duman dedektörü mevcut. Burada bir ebeveyn banyomuz var. Kameraman burayı da göstermeni istiyorum senden. Aynasına kadar. Evet, gerçekten çok güzel. Şu yatak odasının büyüklüğüne bakar mısın? Kullanışlı, büyük, ferah, geniş. Bakın ebeveyn banyosu hariç bu odanın büyüklüğü 4.80'e 4.80. 4.80'e 4.80 bu odanın büyüklüğü var. Şu hol ve ebeveyn banyosu hariç 4.80'e 4.80, 4.80 bu odanın büyüklüğü var. Bu çatı katındaki, yani üst kattaki iki odanın kullanabileceği burada bir L şeklinde şeyimiz var. Balkonumuz var. Onu da kameraman göstersin. Hızlı bir şekilde bitirelim. Çok fazla uzatmayalım. Çok sıcak dışarıda hava. Hemen gidelim, videomuzu düzenleyip paylaşalım. 310 metrekare arsa üzerine kurulu köşe başı 4+1 tam müstakil havuzlu otoparklı akıllı sistem 19 milyon 500 bin TL buranın satış fiyatı var. Dediğimiz gibi ayrı mutfak salon, havuzu çok güzel, ön dinlenme alanı çok güzel, konum olarak çok güzel, köşe parsellesiniz. Buradan hemen bir tekel markete veya yakınlardaki markete gitmek istersiniz. Ortalama 250-300 metre uzaklığınızda. Diğer 3 harfli marketleriniz falan, onlar da sizin ortalama 600-700 metre uzaklığınızda 3 harfli marketleriniz var. Bu şekilde söyleyebilirim size. Burayı yerinde görüp ziyaret etmek isterseniz sol altta bulunan numaramdan beni arayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Esenlikle kalın.